Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. yirmi beş Haziran N B A final maçları. Batı Konferansı. Üçüncü karşılaşma arkadaşlar. Serinin üçüncü maçı. Bu maçı analiz edeceğiz, yorumlayacağız. Ondan sonra da tahminimizi yapacağız. Paraları kazanmaya devam edeceğiz. Arada yani on karşılaşma veriyoruz. Arada bir tane gelmeyen oluyor. Ondan mazur karşılayın arkadaşlar. Yani on tane karşılaşma vermişiz. Bir tanesi gelmemiş. dokuzu gelmiş. Yani kazandırmışız. Fazla fazla kazandırmışız arkadaşlar. Ondan dolayı onları da arada diyet deyip, tuzlu deyip, tatlının yanında tuzu da gider diye arada sindireceksiniz artık. Yapacak bir şey yok. O maçlar da çok tehlikeli maçlardı arkadaşlar. Yani sürpriz olan maçlardı. Sürpriz oldu. Evet arkadaşlar. Ma-, ne yapmışız? Milwaukee Atlanta karşılaşması birinci yarı yüz on altı buçuk üst önermişiz dün. O da gelmiş. Hatta yüz on üç fazla bile attılar arkadaşlar. Onlar son beş altı saniye kala galiba bir üçlük sallandı. Öyle yüz on üç oldu. Yoksa o maç yüz on sayılarda, yüz yedi sayılarda falan kalacaktı. Arkadaşlar ilk yarı yüz on altı buçuktan bu rahat geldi. Ondan sonra bir coşku oldu. Olmadı değil. Ne yaptık? Ama o coşkuyu indirdik biz. Ne dedik? Toplam sayıdan da iki yüz yirmi dokuz buçuk alt alabilirsiniz dedik. Öyle mi? Öyle. Ama çok trajedi yaşanmış bu maçta arkadaşlar. yüz on üçe yüz on altı, yani iki yüz yirmi dokuz sayıda bitmiş. Bir sayıyla gelmiş. Fakat bu maçın senaryosu böyle yazılmamıştı aslında. Burada iki takım da birbirine yakın sayılarla takip ettiklerinden dolayı son on beş yirmi saniye birbirlerine yaptıkları taktik faullerle bu iki yüz yirmi dokuza geldi arkadaşlar. Bu maçın çizgisi yine söylüyorum iki yüz on altı. Bunun fazlası iki takımın da birbirinden kopmadan gitmesi ve son saniyelere at başı girmesinden kaynaklanıyor. Yani bu maçı yine inşallah iki yüz otuzlarda falan açarlar da biz alttan indiririz bu maçı arkadaşlar. Bakmayın, bu maçın hakkı bu değil. Atabilecekleri en yüksek sayıydı bu. O da serbest atışlardan geldi arkadaşlar. iki yüz yirmi sekizden alan yattı. Yurt dışından alanlar kazandı. Böyle bir trajedi yaşandı. Enteresan bir durum oluştu arkadaşlar. Ama yine de biz maçlarımızı finallerde getirmeyi başarıyoruz arkadaşlar. Bu küçük bir başarı değil. Ben övünmeyi sevmiyorum. Mütevazı olacağız. Hedefimiz var dedik. on dokuz Ekim'de başlayacağız dedik. Yani bundan üç ay evvel başladığımız ikili kasa katlama kuponlarımız arka arkaya yedi yaptığımız oldu, dokuz yaptığımız oldu, beş yaptığımız oldu, iki tane beşli seri yaptığımız oldu. Katlıya katlıya çok güzel kazançlar sağladık arkadaşlar. Ondan dolayı ne yapacağız? Biz şımarmayacağız, yolumuza devam edeceğiz. Hedefimize kilitlendik arkadaşlar.
Ama finallerde, yarı finallerde, play-in'lerde, playoff'larda harikaydık arkadaşlar. Gerçekten yiğidi öldür, hakkını yeme. Bazı arkadaşlar hakkımızı teslim ediyor. Onlara da buradan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yani ondan sonra bir gün evvelde bu kombini vermiştim. Demiştim ki Phoenix Los Angeles Clippers bu gece oynanacak. Milwaukee Atlanta maçı ise ertesi gece oynanacak. Arzu edenler bu iki maçı kombin edip bir gece bekleyebilir dedik. Bekleyenler olmuş, kazananlar da olmuş. Onları da buradan tebrik ediyorum. Bu iki kombin iki otuz üç oran veriyordu. Güzel bir orandı arkadaşlar. Bu iki kombinle de kazandırmış olduk. Bekleyenler sabırlarının neticesini aldılar arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bahiste sabırlı olacaksın. Öyle lambur lumbur her maça bahis almayacaksın. Kafanda bitecek, value olacak. Ondan sonra araştıracaksın, geliştireceksin. Yani para yatırıyorsun buna. Öyle kolay kolay hemen aa, on dörtte maç var, on beşte maç var, on altıda maç var, on yedide maç var, on sekizde maç var, saat yedide maç var. Dok. Ya saatlik oynarsan kaybetmeye mahkumsun arkadaşlar. Bu kadar basit. Ben bunları resmi sitede veriyorum. Evet, sizler de yurt dışında oynayanlar var. Bunları çok daha güzel, avantajlı. Benim analizlerimi, yorumlarımı, aldığım tahminlerime bakaraktan yurt dışı baremlerden çok daha uygun value oranlarla alabilirsiniz arkadaşlar. Aman bunu ihmal etmeyin. Para kazanıyorsunuz. Ciddi bir iştir bu arkadaşlar. O paralar da öyle ufak tefek paralar değil. Bana bazıları kuponları atıyor. Güzel kazançları sağlamışlar. Yani on beş bin atıp yedi bin beş yüz kazanmış bir elli orandan. yirmi iki bin beş yüz yapmış kasasını. yirmi iki bin beş yüz. Yani bir insan altı yedi sene bir yerde çalışırsa alacağı zaten tazminat yirmi beş bin lira. yedi sene. Adam bir gecede alıyor arkadaşlar onu. Ondan dolayı ciddi bir iş yapıyorsunuz. İşin üzerine ciddiyetle eğilin. Tavsiyemdir. Ben buradan sizlere tecrübelerimi aktaracağım. Bu konularda uyarılarımı da yapacağım. İnşallah dikkate alırsınız ve kazanan taraf olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine finallerde harika işler başardık. Yorumlarınızı atın arkadaşlar. Seviyeyi aşmayın ama. Yani yorumlar yapıcı olsun. Onlara karşı değilim. Ha, bazıları kendi kendine böyle egolarını tatmin etmek için ya bir versene. Niye alta üste giriyor? Ya kardeşim ben verdiğim yüz tane alt üst tahmininden doksan beş tanesi geliyor. Ben niye alta üste gireceğim? Yani sayısal analizlerimi neden kullanmayayım? Da gideyim de M S bir alayım da Milwaukee'yi Atlanta yensin. Dün gece olduğu gibi. Ne oldu? Milwaukee on sayı fark atar, yirmi sayı fark atar. Ne oldu? Attı mı? üç sayı farkla yenildi üstüne üstlük. N B A'de her takım her takımı yener diyorum. Bu bir felsefedir. Bunu unutmayın diyorum. Geçen sene Atlanta Hawks ligi sonuncu sırada tamamladı. Bu sene final oynuyor. Phoenix aynı şekilde. Boru değil arkadaşlar. Neden? Geçen senenin sonuncu, ligin sonuncu takımları bu sene final oynuyor. Çünkü N B A'de herkes birbirini yener. Bu kadar basit. Ha, bazen ben de M S alıyorum ama çok güvendiğim zaman alıyorum. Mesela bugün de bir M S alınabilir ama onu söylemeyeceğim. Çünkü tehlikeli, sakat olan bir oyuncu rotasyona katıldı galiba. Onu birazdan sizlere anlatacağım. Ondan dolayı arkadaşlar gördüğünüz gibi kombinimiz de geldi. Oynayan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı, like atmayı ihmal etmeyin. Hak ettiğimize inanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gece oynanacak yirmi beş Haziran Batı Konferansı final karşılaşması serinin üçüncü maçı arkadaşlar. Alem adam bu maçlara alt alıyor. iki yüz yirmi dörtlerden alt alıyor. Efendime söyleyeyim iki yüz otuz dört oluyor. Daha sonraki gün iki yüz yedilerde bitiyor. Bu gece neden yüz altı buçuktan birinci yarıyı üst aldı? Ben bu gece arkadaşlar Los Angeles Clippers Phoenix maçının ilk yarısını üst aldım. Öyle uygun gördüm. Rotasyona katılacak oyuncular var. Clippers'ın mutlaka bu maçı alması ve seriyi iki bire getirmesi için sayı üretmesi gerektiğine inanıyorum. Phoenix oyunu kilitler ama bu sene dikkat ediyorum da finallerde hiç de oyunu kilitleyecek gibi oynamıyor arkadaşlar. Yani zamanı fazla yemeden direkt potaya gidiyor. Yani oyunculara da çok iyi. Ondan dolayı ben dedim yüz altı buçuk. Ben yüz beş buçuğa düşmesini bekledim, bekledim, bekledim. Videoyu yapana kadar bekledim. Ama oranları değiştirip duruyorlar. bir elli bir, bir elli üç falan filan. yüz beşe düşse oradan alacaktım. Ama yüz altı buçuk kaçmış bizim iddia baremi. Ondan dolayı bundan aldım. Ama siz yurt dışından bunu yüz ikilerden falan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu gece ben sayı olabileceğini düşünerekten bu maçı yüz altı buçuktan üst uygun gördüm. Kuponlarınızla değerlendirebilirsiniz. Benimle aynı düşüncedeyseniz aynı şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim Clippers'ta kim var, Phoenix'te kim var, onlara bir bakalım. Ondan sonra yayınımızı sonlandıralım. Evet arkadaşlar. Phoenix, Devin Booker var. Bir kırk atar, bir yirmi atar. Maçın gidişatına göre değiştiriyor kendini. Cameron Payne, o da var arkadaşlar. Carter var, Bridge var, Craig var, Crowder var, Cameron Johnson var, DeAndre Ayton var arkadaşlar. Dario Saric ile birlikte. Bu gece Chris Paul rotasyona katılacağını söyleniyor. Covid on dokuzdan dolayı müşahede altındaydı. E, pozitif çıkmıştı ama bu gece oyun zamanı diyor. Yani ya kendi isterse oynayacak ya koç isterse bugün rotasyona geri dönecek, oynama ihtimali var. Bir de enteresan bir şey var <laughs> arkadaşlar. Yani dün gece ki maçta Atlanta Hawks'ta birileri yaymış. Bogdan Bogdanovic, Bogdan Bogdanovic neyse artık oynamayacak diye. Ya kardeşim diyorum, kim söylüyor bunu? Kim dedikodusunu yaptı? Bogdan Bogdanovic, ben size demedim mi maç saati belli olacak.
Eğer ki bu adam sakatsa, oynamayacaksa, rotasyonda yoksa ben zaten tarih vererekten size söylerim yirmi altısına kadar yok, yirmi beşine kadar yok. Ama maç saati deniliyorsa oyuncu yüzde seksen oynar. Artık hangi kim bu işleri takip etmeyen kiminden dinliyorsanız Bogdan Bogdanovic oynamayacak diye bütün forumlarda oynamayacak, oynamayacak. Ya ne oynamayacak? Bana sorsanız siz oynuyor mu oynamıyor mu, ben size hemen sorusunun cevabını vereyim. Ben dünkü videomda oynayacağını, maç saati dediklerini, bu bir taktik olduğunu söylemiştim. Ve nitekim de Bogdan Bogdanovic ilk beşte oynadı arkadaşlar. Lütfen bu tip tuzaklara gelmeyin. Dikkat. Dikkat diyoruz arkadaşlar. Yine oyuncu rotasyonlarımıza geri dönelim. Los Angeles Clippers'a gelelim. Reggie Jackson çok beğeniyorum. Rajon Rondo var. Paul George'umuz var. Terance Mann var arkadaşlar. Kahvemiz yine yok. Leonard'ımız yok. Kahve Leonard yok arkadaşlar. yirmi altısına kadar bakın ne güzel size gün veriyorum. Luke Kennard'ımız var arkadaşlar. Marcus Morris, Nicolas Batum ve Ivica Zubac. DeMarcus Cousins'te. Bu Zubac girerse çok güzel bir maç çıkarttı geçen. Kısalarla başlamıştı Clippers. Sonra kısaları iptal etti. Maçta alt bitti. Biliyorsunuz arkadaşlar, size söylemiştim. Uzun beşte başladı. Bu sefer yani DeMarcus Cousins'la başlarsa bu maçta yüksek sayı bekliyorum arkadaşlar. Nicolas Batum'la birlikte. Marcus Morris ve Paul George yanına da Reggie Jackson ilk beşe yeter arkadaşlar. Eğer öne geçerse Clippers Rajon Rondo'yu da oyuna alır. Oyunu kilitler, savunma yapar arkadaşlar. Yani anlatmak istediğim, kısalarla başlarsa Clippers Phoenix'e rakip olamayacak ve seriyi üç bir olarak kaybeder. Ama bu gece bunun önlemini almalı. Eğer attığı sayı kadar arkadaşlar yediği sayının biraz daha az olması gerekiyor. Ama Phoenix'i öyle kolay kolay durduramazsın. Eğer Phoenix'te maçı hızlandırırsan aynı şekilde Phoenix de maçı hızlandırıyor. Savunma yaparsan o da savunmaya geçiyor. Yani çok kilit bir takım bu Phoenix arkadaşlar. Clippers da aynı. Yani bir anda iki yüz otuz dörde de gidebilir, bir anda iki yüz onda da kalabilir. Biliyorsunuz bu maçı birinci ve ikinci serilerde izlemiştik. Yani bundan dolayı ben bu gece Clippers'ta yani sayıya gideceğini, Phoenix'te de ondan sonra Phoenix'imizde de Chris Paul'umuzun oynayacağını düşünerekten ve bu Chris Paul oynarsa DeAndre Ayton çok daha iyi, çok daha skorer bir pivot olacaktır. Onu oynatacaktır bu Chris Paul arkadaşlar. Devin Booker da o boşluklardan, e, o rahatlıkla o boşlukları bulup üçlük sayılarını, ikilik sayılarını, her türlü tepe atışlarını falan yapacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Benimle aynı fikirdeyseniz bugün, bu gece Clippers Phoenix maçını yüz altı buçuktan üst alabilirsiniz arkadaşlar. Yabancı sitelerde aşağı baremlerden alın arkadaşlar. Para kazanın, kaybetmeyin. Yeter ki kazanın.
Ben dün gece işte alt verdiğim maçları izleyemiyorum. Canım sıkılıyor. Sayı oldukça keyfim bozuluyor. İyi ki de dün gece sonlara doğru izlemedim. Bir, bir periyot izledim. Ya iki yüz yirmi dokuzda kaldığı zaman yani kalp krizi geçirtir adam arkadaşlar bu maçlar. İnanın yani. Alt oynadığınız zaman maçı izlemeyin. Üst oynayınca izleyin arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu gece gece de saat dörtte arkadaşlar. Yani uykusuz da kalıyoruz maçları takip ederken. Yani dışarıda da yaz. Yani sabah dörde kadar bu maçı baktığım zaman altı buçukta bitiyor. altı buçuktan sonra bir yatarsam ben akşama kalkarım diye. Yani bazen maçları yazdan dolayı kaçırabiliyorum izlemeyi ama benim grubumda izleyen çok kişi var. Ha, şu maçı iki ya iki buçuğa alsalar rahat izleyeceğim. dört. altı buçukta maç biter. Ama on dokuz Ekim'de maç kaçırmak yok arkadaşlar. Yani on dokuz Ekim'de işbaşı yapıyorum. Yani N B A'de işbaşı arkadaşlar. Yani fırtına gibi eseceğiz. Yine çenemiz düştü arkadaşlar. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın diyelim. Kuponlarınıza başarılar dileyelim. Öyle sağdan soldan kanallardan izleyip de oyuncu rotasyonlarıyla alakalı yanlış bilgiler almayın. Ortaya dedikodu şeklinde yayılıyor. Forumlara da gidiyor. Ondan dolayı bahisçilere yanlış yönlendiriyorlar ve paralarınız tüpçüye gidiyor arkadaşlar. Gerçek doğru haberleri gelin benden alın. İsterseniz Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram iletişim adresimiz zaten benim açıklama kısmında YouTube videolarımın altında var. Oradan bize abone olabilirsiniz. Aklınıza sor-, takılan soruları oradan yazabilirsiniz. Bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.